Stumble Guys'a Pac-Man şey geldi arkadaşlar. Güncellemesi arkadaşlar. Uzun bir zamandır Stumble Guys paylaşmıyordum arkadaşlar. Roblox paylaşıyordum hep. Neyse arkadaşlar, bugün Pac-Man şeyini göstereceğim size arkadaşlar. Güncellemesini. Gördüğünüz gibi burada Pac-Man ifadeleri, Pac-Man falan var. Arkadaşlar bir dakika. Size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Pac-Man var arkadaşlar. Pac-Man'i buradan Premium'u P S etkinleştirdim mi Pac-Man'i alabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben mağazadaki ücretsiz şeyi açtım arkadaşlar. Şanslı çarkı açtım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada haberler var, videolar var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten Stumble Guys'ı. Arkadaşlar burada bu arada işte böyle karakterlerim var. En sevdiğiniz hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? İsimlerini yoruma yazın arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. En sevdiğiniz hangisi? Ben neyse arkadaşlar bunu takayım da ben bunu seviyorum biraz. <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim karakteri göstereyim mi arkadaşlar size? Benim en sevdiğim karakter aşağılarda biraz. Arkadaşlar. O burada değil mi yoksa? Arkadaşlar bir dakika. Benim en sevdiğim karakterler. Bu var arkadaşlar bir tane. Bu var arkadaşlar. Başka ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu var. Bu, bu. Bunları seviyorum arkadaşlar. Şunu da çok seviyorum arkadaşlar. Pac-Man özel geldi arkadaşlar bu. Bunlar geldi arkadaşlar. Yeni. Bir de bunu da seviyorum arkadaşlar. Şunu seviyorum mesela. Bunlar bende yok ama güzel karakterler. Şu da güzel arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Bak mesela bunu da, bu en sevdiklerimden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şu sıralamayı arkadaşlar zaten seviyorum buraları. Hepsi bildiğimiz karakterler. Şunları seviyorum. Arkadaşlar bu çok değişik bir karakter ama bak bunları da seviyorum arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Şanslı çarktan, ücretsiz çarktan çıkan şey bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu bende vardı arkadaşlar aslında. Kaybettim ama. Arkadaşlar. Bu karakteri de çok seviyorum arkadaşlar. Şu mesela bunu da seviyorum. Tamam arkadaşlar bu kadar. Öne çıkanlar bunlarmış arkadaşlar. Al onu diyor buradan. Nasıl alacağız ki arkadaşlar? Arkadaşlar. Buradan Pac-Man R G D bile alabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi bir tura girelim arkadaşlar. Size güncellemeleri gösterdim arkadaşlar. Tam göstermedim, bir dakika. Bir de şunlardan geldi arkadaşlar. Bir dakika göstereyim. Şu kirazlar geldi. yüz yetmiş beş tane varmış arkadaşlar benim. Bundan açacağım arkadaşlar. üç tane. Açıyorum. Bunun olayı şu. Ee, bir karakterin jetonu var. Mesela bu. otuz beş jeton istiyor. otuz beş jetonu biriktirdikten sonra o karakteri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu R G D Michi'yi istiyorum arkadaşlar. Son açtım arkadaşlar bu. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Pek fan çıktı arkadaşlar. Tamam. Güzel. Arkadaşlar şimdi maça girelim arkadaşlar. Maç oynayalım birazcık da arkadaşlar. Arkadaşlar maçtan sonra da bitiririz arkadaşlar videoyu. Bakalım. Stumble Cove çıktı arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar gidiyoruz şu an. Arkadaşlar çok saçma gidiyorum. Ben bu karakterle hiç birinci olamıyorum arkadaşlar. Doğru söylüyorum. Birinci olamıyorum hiç.
Arkadaşlar şimdi bakın. Altı indim arkadaşlar. Bu bana vuruyor. Arkadaşlar bakın ta öteye attı. Arkadaşlar şuradan hemen. Arkadaşlar tam çıktık buradan. Arkadaşlar çabucak. Arkadaşlar altıncı olarak bitirdim arkadaşlar. Bakalım. Son kaç kişi? yedi kişi kalmış arkadaşlar son. Bakalım kimler kazanacak. Son altı kişi. Arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Bakalım bakalım. Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Siz kazananları görün. Arkadaşlar. Tamam bitti arkadaşlar. Tur sona erdi. Buradan kalanları görebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Bakalım hangi harita çıkacak arkadaşlar. Birinci olabilecek miyim? Lavaland. Arkadaşlar bunda bu biraz zor ama birinci olmayı umuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şuraya zıpladım. Buraya. Hemen arkadaşlar, hemen hemen. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar bu şeyde arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar az kala ölüyordum arkadaşlar. Yemin ederim az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar lava düştüm. Tur sona erdi arkadaşlar. Elendim. Neyse ayrılayım buradan arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ayrıldım buradan. Arkadaşlar şu görevlerden hemen alalım ödülümüzü. Burada ödüller var arkadaşlar. Bunu da alalım. Arkadaşlar ödülleri aldık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar, izlediğiniz için. Bugün sadece güncellemeleri gösterdim. İşte daha yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar.